Kıymetli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsetmiş olacağız. Artvin Çoruh Üniversitesi tarafından gelen KPSS 60 puan baraj şartı ile beraber sizlerin başvuru yapabileceği alanlar mevcuttur. Şimdi sizlere detayları aktarmış olacağım. Lütfen dikkat edin. Bunların dışında farklı alımlar illaki olacaktır ki Kasım ayı itibariyle AFAD memur alımı yapılacaktır. Kasım ayı itibariyle 3 üniversite ilanı geldi. 1 Kasım itibariyle 2 farklı kurumdan da farklı ilanlar mevcuttur. Yani 1 Kasım olmasıyla beraber 4-5 farklı kurumdan ilanlar gelmiş durumdadır. İnşallah bu sayı daha da artar. Arttıkça, duyurular geldikçe sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm atama ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Yüksek Seçim Kurulu da açıklanmış olduğu sonucuna bakmayan dostlarımız yine bakabilirler. Gayet yüksek kapattı. Bizlerin de tahminleri bu yöndeydi. 85 üstü kapatır diye tahmin ediyorduk ki öyle oldu zaten arkadaşlar. Alım sayısı az olduğu için ve alım gayet de güzel kadrolu olduğu için de bir hayli başvuran ve yüksek kapatan bir alım olduğunu söyleyebilirim. Zabıt katipliği 87 ile kapattı. Veri hazırlama 90 puanla kapattı. Şoför de 86 puanla kapatmış oldu. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. İnşallah Türkiye genelinde zabıt katipliği alımı olduğu takdirde hemen hemen her yerde daha önceki alımda olduğu gibi yeni alımda da 70 puanla kapatmış olacaktır. O yüzden moralinizi bozmayın lütfen. Sizler sadece şansınızı denemiş oldunuz. Evet, şimdi Artvin Çoruh Üniversitesi tarafından gelen duyuruyu size açıklamış olayım. Öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan ayrıca bilgilere ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Evet, ilk başta genel şartları hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malullik aylığı almıyor olmanız lazım. Herhangi bir kamu kurumunda çalışmaktayken görevden veya meslekten ihraç edilmemiş olacaksınız. Herhangi bir sağlık problemin olmadığına dair rapor olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Herhangi bir bedensel engeli bulunmayacaktır. Yapılacak görev gereği mesai saatleri dışında ve hafta sonları çalışmaya herhangi bir engeli bulunmayacaktır. Yapılacak güvenlik tahkikatına olumlu sonuçlanmış olması gerekmektedir. Peki başvuru tarihi şeklinden bahsedecek olursak da başvurular dijital ortamda olup 01.11.2021 tarihinde başlayacaktır. 10.11.2021 tarihinde son bulmuş olacaktır. Sizler E-Devlet üzerinden Artvin Çoruh Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım sekmesi üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız. Herhangi bir şekilde eksik veya yanlış belge sunduğunuz takdirde başvurunuz geçersiz olmuş olacaktır. Peki hangi dalda alım olacak? Bunların bilgisini verecek olursak da lisans, ön lisans, orta öğretim yani liseler buraya başvuru yapabilecektir. Büro personel alımı olacaktır. KPSS 2020 puanı geçerli olacaktır her 3 dalda da.
En az 60 puan sahip olmanız gerekiyor. Fark etmiyor, bu herhangi bir alım olabilir. En az 60 puan sahip olduğunuz takdirde başvurunuzu yapmış olacaksınız. Büro personeli, teknisyen, teknisyen, elektrik ve bilgisayar olarak ayrılmış durumdadır. Koruma ve güvenlik görevlisi erkek alımı da var, kadın alımı da var. Bilginiz olsun. Bunun dışında destek personeli alınacaktır. Temizlik görevlisi olarak sizler seracı, bahçıvan ve normal temizlik görevlisi olarak atanmış olacaksınız. Şimdi hangi dalda alımlar olacak, hangileri başvuru yapabilir, onların bilgisini verecek olursak da büro personelliğinde maliye, muhasebe ve denetim veyahut da muhasebe ve finans yönetimi lisans mezunu olmanız gerekiyor. MEB onaylı bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olmanız gerekmektedir. Bunun dışında teknisyen alımına elektrik ve elektronik teknolojisi ön lisans mezunu olmanız gerekmektedir. Alanında en az 2 yıl tecrübesi olması gerekiyor. Diğer teknisyen alımı ise bilgisayar teknisyeni alınacaktır. Buraya da bilgisayar teknolojisi, bilişim sistemleri ve teknolojileri, bilgisayar donanımı, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri ön lisans mezunu olmanız gerekiyor. Alanından en az 2 yıl tecrübesi olmuş olacaktır. Bilginiz olsun. Bunların dışında koruma ve güvenlik görevlisine 8 erkek 3 kadın alanına başvuracaklar için de özel güvenlik ve koruma ön lisans mezunu olmak veya herhangi bir ön lisans programı mezunu olup geçerli özel güvenlik sertifikasına sahip olması gerekiyor. Boy uzunluğu erkeklerde 170 santim, bayanlarda ise 160 santim olması gerekiyor arkadaşlar. Destek personeli alımı için de herhangi bir ön lisans mezunu olduğunuz takdirde 3 kişilik alana başvuru yapabilirsiniz. Diğer destek personeli ise herhangi bir orta öğretim sizler başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında diğer bir destek personelinde ise herhangi bir orta öğretim mezunu olmakla beraber bahçıvanlık veya süs bitkileri alanında 2 yıl tecrübeniz olacaktır. Bunun dışında diğer bir destek personelinde ise seracılık alanında sertifikası olması gerekiyor. Herhangi bir lise mezunu olduğu takdirde sizler buraya başvurunuzu yapmış olabileceksiniz sevgili dostlarım. Evet, büro personeli maaşı 4039 lira, teknisyen maaşı 4244 lira, koruma ve güvenlik görevlisi 4523 lira, destek personeli ise 3788 lira olarak belirlenmiş durumdadır. Sizlerin kafasına herhangi bir şey takıldığı takdirde bırakmış olduğum iletişim numaralarından sizler muhakkak iletişime geçmiş olun sevgili dostlarım. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Lütfen diğer farklı alımlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Demiş olduğum gibi AFAD alımları Kasım ayı itibariyle başvurusu başlamış olacaktır. 3 üniversite ilanı, 2 farklı kurum ilanı, bunların dışında gelecek birçok memur alımlarını da bekliyoruz Kasım ayı itibariyle. Geldikçe sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda bol bol alımların olması umuduyla. Hoşça kalın sevgili dostlarım.